Film, bir erkek ve bir kadının futuristik görünümlü bir yatta günlerini keyifle geçirmesiyle başlar. Burada her şey mükemmeldir. Hava parlak, su masmavi ve çift birbirine aşıktır. Adam, sevgilisine yaklaşır ve tam ellerini tutacakken garip bir şey olur. Üç çirkin görünümlü adam aniden ortaya çıkar ve adamı denize sürükler. Adam sevgilisine geri dönmeye çalışır ama başaramaz. Aniden adam uyanır ve adının Lincoln altı Echo olduğunu öğreniriz. Etrafına bakar, hala nefes nefese ve sonunda bir kabus gördüğünü fark eder. Üstteki bir L E D ekran, bir günaydın mesajı gösterir ve ardından uyku düzeninin düzensiz olduğunu belirtir. Lincoln yatağından kalkar ve duvarındaki başka bir L E D ekran, kendisinden Tranquility merkezine gidip bir sağlık değerlendirmesi yapmasını ister. Sinirlenmiş Lincoln banyoda işerken, sistem idrarındaki sodyum miktarının yüksek olduğunu tespit eder. Hemen beslenme kontrolü önerir, bu durum Lincoln'u pek memnun etmez. Teknolojinin etkileyici bir gösterisi olarak Lincoln'un bilekliği, giysilerle dolu bir çekmeceyi otomatik olarak açar. Çekmecedeki tüm kumaşlar tamamen aynıdır. Birkaç siyah çizgiyle beyaz. Lincoln odasından çıktığında, aynı tür kıyafetler giymiş birçok insan görürüz. Burası E-Bileşik itir ve herkes Tranquility merkezindeki sabah kontrollerine gitmektedir. Lincoln ve birkaç arkadaşı uzun bir koridorda birlikte yürür ve bir asansöre biner. Aşağı inerken, asansördeki ekranlar, ışıltılı mavi okyanus arasında güzel bir sakin adanın görüntülerini gösterir. Bileşik sakinlerine, dış dünyanın yaşamı destekleyemeyecek kadar kirli hale geldiği, ancak bu patojen içermeyen adanın yaşanabilir olduğu söylenir. Her hafta bir sakin, bileşikten ayrılıp adada yaşama şansı kazanır. Bu, bir piyango yoluyla gerçekleşir. Tam o sırada bu haftanın piyango kazananı açıklanır. Büyük, kaslı bir adam olan Starkweather iki Delta. Duyuru, kazananın her zaman adaya gitme hayali olduğundan ne kadar mutlu olduğunu anlattığı bir video ile takip edilir. Kısa bir süre sonra, asansör hedefe ulaşır ve Lincoln Tranquility merkezinden geçer. Aynı zamanda bileşikteki insanların hayatlarına kısa bir bakış atarız. Erkekler ve kadınlar yoga, fitness egzersizleri ve yüzme gibi çeşitli fiziksel aktivitelerle meşguldür. Herkes memnun görünür. Ancak hepsi siyah eşofman giymiş birkaç gözetmen sıkı bir şekilde gözlem yapar. Bileşik sakinlerinin tamamı beyaz eşofman giyer ve iyi muamele görürler, ancak hayatlarının kesinlikle düzenlendiği açıktır. Daha sonra, kafeteryada, Lincoln bilekliğini tarar ve kahvaltısında ekstra pastırma ister. Ancak sunucu, son sağlık değerlendirmesini gerekçe göstererek ona sıkıcı, sağlıklı yiyecekler sunar. Bu sırada Lincoln'un en iyi arkadaşı, güzel bir kadın olan Jordan iki Delta, Lincoln'un sunucuyla tartışmasını izler. Ona sistemi nasıl manipüle edeceğini öğrenmesini söyler. Ardından kahvaltı tezgahına gider, sunucunun görünüşünü övüp nasıl olduğunu sorar. Güzel sözlerden etkilenen sunucu, Jordan'ın beş parça pastırma almasına izin verir. Lincoln, Jordan'ın sosyal becerilerinden oldukça etkilenir ve iki arkadaş bir süre konuşur. Bir gardiyan kısa süre sonra yaklaşır ve fiziksel yakınlıklarının fazla olduğunu belirtir.
Jordan bu nedenle yollarını ayırmaya karar verir, ancak pastırmayı Lincoln'un tabağına kaydırmadan önce değil. Bir süre sonra Lincoln, bileşikteki operasyonların başkanı Doktor Merrick'in ofisine gelir. Doktor, Lincoln'un düzensiz uyku davranışı sergilendiğini bilir ve onu bir laboratuvara götürür. Merrick, Lincoln'un yanağına küçük boncuk şeklinde cihazlar yerleştirir ve bunlar gözüne girer. Bu mikrosensörlerin yirmi dört saat boyunca veri yükleyeceğini ve ardından idrarla dışarı çıkacağını garanti eder. Birkaç dakika sonra Lincoln, herkesin belirli bir işe atandığı iş merkezine varır. Kendisi ve Jones üç Echo adlı bir başka vatandaş, laboratuvardan çıkan uzun tüplere hayati besinler doldurmakla görevlendirilir. Bu tüplerin doğrudan bileşikin bodrumuna gittiğini ve orada çeşitli gelişim aşamalarındaki insan bedenlerinin bulunduğu kese benzeri yapılar içerdiğini fark etmezler. Lincoln sıradan işten şikayet ederken, Jones bunu son derece tatmin edici bulur. İş merkezindeki huzur aniden bir kadın vatandaş, Lima bir Alfa, bayılınca bozulur. Ağır hamile olduğu ve doğum yapmak üzere olduğu ortaya çıkar. Yanındaki diğer kadınlar çok mutludur, çünkü bebeğiyle adaya gitme garantisi kazanır. Lima tıbbi sektöre transfer edildikten sonra, gardiyanlar herkese işe geri dönmelerini söyler. Lincoln besleme görevine devam eder, ancak aniden bilgisayar ekranı kapanır. Yakındaki bir gardiyan ona bir anahtar verir ve teknisyenlerin çalıştığı beşinci sektöre gitmesini ister. Lincoln, bu sıkıcı ve tekrar eden işten bir mola verdiği için sevinçle kabul eder. Bunun ardından Lincoln, çalışma merkezinin bir kat altında yer alan bir enerji santrali olan beşinci sektörü ziyaret eder. Bu fırsatı değerlendirerek kıdemli teknisyen arkadaşı James McCourt'u ziyaret eder. İkili bir süre sohbet eder, ancak McCourt kısa süre sonra bir elektrik arızasını incelemek için çağrılır. Lincoln de işine geri dönmek üzereyken, birden yakındaki bir havalandırma şaftının etrafında uçan bir güve görür. McCourt'un kibrit kutusunu alır ve böceği hemen içine hapseder. Akşam, vatandaşlar sosyal merkezde son piyango çekilişinin duyurusu için toplanır. Çekiliş başlar ve kısa süre sonra Jordan'ın ismi ve fotoğrafı hologramda kazanan olarak gösterilir. Jordan oldukça mutlu görünse de Lincoln, en iyi arkadaşıyla ayrılma düşüncesiyle açıkça mutsuzdur. O gece Lincoln, artık başucundaki masanın üzerinde bir cam şişede tuttuğu güveye boş bir şekilde bakar. Böceğin şişe içinde uçuşunu görmek ona bir fikir verir. Birkaç saniye sonra Lincoln, odasından gizlice çıkar, yer altındaki beşinci sektöre gider ve böceği serbest bırakır. Güve bir ışık kaynağı arayarak uçmaya başlar, Lincoln de onu yakından takip eder. Kısa süre sonra kendisini tıbbi sektörün koridorlarının altında bulur. Lincoln dışarı çıkar ve yakınlardaki mavi tıbbi laboratuvar önlükleriyle dolu bir dolaba gizlice girer. Birini üzerine geçirerek beyaz sakin kıyafetini gizler. Tıbbi merkezde yolunu bulmaya çalışırken bir ameliyathane penceresinden içeri bakar ve dehşet verici bir manzarayla karşılaşır.
Lincoln, Starkweather iki Delta'yı ameliyat masasında yatarken bulur. Bir grup cerrah tam göğsüne bir kesi yapmaya hazırlanırken Starkweather iki Delta aniden uyanır. Koridora kaçar ancak ellerinde şok cihazları bulunan birkaç gardiyan tarafından takip edilir. Yakındaki bir dolabın arkasına saklanan Lincoln, gardiyanların Starkweather'ı şok cihazlarıyla etkisiz hale getirip ameliyathaneye geri sürüklediklerini görür. Sonunda, E Cennet Adası E konseptinin tamamen karanlık ve çarpık bir yalan olduğunu anlar. Bu sırada, bu kargaşa haberleri Doktor Merrick'e ulaşır. Merrick güvenlik odasına gider ve olanları incelemek için tıbbi sektörün güvenlik kamerası görüntülerini izler. Dehşet içinde kılık değiştirmiş Lincoln'u fark eder. Merrick hemen alarm verir ve gardiyanlara Lincoln'u bir an önce yakalamalarını emreder. Öte yandan Lincoln, kadın bileşiğine gider ve Jordan'ı bulur. Ona az önce gördüğü her şeyi anlatır ve Cennet Adası'nın var olmadığını anlamasını sağlamaya çalışır. Jordan bu ani açıklama karşısında şaşırır, ancak Lincoln onu odasından çıkarır. Bu sırada, birkaç gardiyan ikiliyi durdurmaya çalışırken tam bir kovalamaca başlar. Neyse ki Lincoln, Jordan'ı beşinci sektöre götürmeyi başarır ve sonunda dış dünyaya çıkarlar. Kamera geri çekilirken, dünyanın aslında kirlenmiş olmadığını görürüz. Bileşik, Missouri'deki bir çölün altında yer alan bir yeraltı laboratuvarıdır. Arazi kayalık ve her şey çorak görünse de ikili nefes alabilmektedir. Bileşikte, topluluk sunucusu Lincoln'un karantinaya alındığını, Jordan'ın ise güvenli bir şekilde adaya taşındığını duyuran sahte bir haber yayınlar. Başka bir yerde, Doktor Merrick zengin bir grup insana satış sunumu yaparken bu bileşiğin gerçeği ortaya çıkar. Burasının agnatların yetiştirildiği bir biyomühendislik tesisi olduğu açıklanır. Bir agnat, bir kişinin birebir klonu olup doğrudan yetişkinlik aşamasında geliştirilir ve bağışçıyla biyolojik yaşı eşleşir. D N A'sı tamamen klonu için ödeme yapan müşteriyle aynıdır. Ayrıca bir agnat, hasta bir müşteriye organ nakli kaynağı olarak hizmet etmek için tasarlanmıştır. Kadın agnatlar, bebek taşıyamayan müşterileri için vekil rahim olarak da kullanılabilir. Ancak, Doktor Merrick agnatların vejetatif bir durumda tutulduğunu iddia eder. Klonların asla bilinç kazanmadığını ve insan olmadığını söyler. Sunumun ardından Merrick, firari ikiliyi yakalamak için eski bir donanma seyalı ve paralı asker olan Albert Laurent'i işe alır. Dünyanın agnat ürünlerinin bilinçli olduğunu bilmediğini ve bu bilginin açığa çıkması durumunda tesisin etik ihlaller nedeniyle kapatılacağını açıklar. Doktor Merrick, Jordan iki Delta'yı bulmanın özellikle önemli olduğunu belirtir. Jordan'ın klonlandığı kişi olan sponsorunun ünlü oyuncu Sarah Jordan olduğu ortaya çıkar. Sarah Jordan, korkunç bir araba kazası sonrasında şu anda komadadır. Üç gün içinde birden fazla organ nakli yapılmazsa ölecektir. Bu aynı zamanda piyangoyu da açıklar. Bir agnat, sponsoru organ nakli gerektirdiğinde iyi kazanır.
Başka bir yerde, Lincoln teknisyen arkadaşı McCourt'tan aldığı kibrit kutusunu cebinde bulur. Üzerinde bir adres yazılıdır ve firari ikili, burayı yerel bir bar olarak bulmayı başarır. Biraz şansla, McCourt'u barın tuvaletinde işini yaparken bulurlar. McCourt, onları dış dünyada görmekten dehşete düşer ancak yine de evine götürür. Orada, Lincoln ve Vordan'a varlıklarının gerçeğini açıklar. İnsan klonları olduklarını ve kendilerini klonlayan kişiler için organ kaynağı olarak hizmet ettiklerini söyler. Sahip oldukları çocukluk, aile ve kirlilikten önceki yaşam anılarının yapay hafıza implantları olduğunu belirtir. Ayrıca, adlarının sponsorlardan türediğini açıklar. Echo, E, Lincoln'un üç yıldır yaşadığını, E. Jordan'ı ise dört yıl olduğunu ifade eder. Vordan'ın adındaki E iki New York'u temsil ederken, Lincoln'un sponsorunun yaşadığı Los Angeles'ı E altıyı temsil eder. Bu açıklamanın ardından Lincoln ve Jordan, sponsorlarını bulup varlıklarının gerçeğini dünyaya duyurmaya karar verirler. Her zaman bileşikle olan ilişkisi nedeniyle suçluluk hissi duyan McCourt, onlara haritalar, kredi kartları ve nakit para ile yardımcı olur. Üçlü daha sonra Los Angeles'a gitmek için plan yaptıkları yakınlardaki bir tren istasyonuna doğru yola çıkar. Bu sırada Laurent ve ekibi, Lincoln ve Vordan'ı vücutlarındaki mikrosensörler aracılığıyla bulurlar. Adamlar istasyona varır ve McCourt'u öldürür. Ancak diğer ikili Los Angeles'a gitmek için trene binmeyi başarır. Birkaç saat sonra hedeflerine varırlar ve biraz aradıktan sonra sonunda Tom'un dairesine ulaşırlar. Lincoln, Tom'un tam kopyası olduğu için tüm güvenlik önlemlerini kolayca atlatıp içeri girerler. Lüks dairede dolaşırken birden Tom, arkasından golf sopasıyla gizlice yaklaşır. Lincoln'un kafasını vurmak üzereyken, klonun yüzünü görünce durur. Bunun ardından, ikili Tom'a bileşik hakkında her şeyi ve agnatların aslında gerçek, yaşayan varlıklar olduğunu anlatır. Ayrıca Tom'un karaciğer hasarından muzdarip olduğu, bu yüzden klonunu yapmak için beş milyon dolar ödediği ortaya çıkar. Yine de onlara, dünyaya gerçeği göstermek için bir haber kanalına götüreceğini vaat eder. Onlara oturma odasında beklemelerini söyler ve yukarıdaki yatak odasından eşyalarını almak için gider. Ancak Agnatesler farkında olmadan, Tom bileşiki arar ve her şeyi resepsiyona anlatır. Ancak, gitme vakti geldiğinde Lincoln, güvenlik nedeniyle Vordan'ın geride kalması gerektiğini ısrarla söyler. İki adam dışarı çıkar ve birkaç mil ilerlediklerinde Laurent'in paralı askerleri tarafından pusuya düşürülürler. Lincoln, Tom'un onları ihanetle sattığını fark eder ve arabayı geri alır, şiddetli bir kovalamaca başlar. Sonunda terk edilmiş bir katedralde kaza yaparlar ve Lincoln akıllıca bir aldatmaca planlar. Laurent'in adamları tarafından köşeye sıkıştırılırlar, ancak Lincoln, Tom'un davranışlarını ve İskoç aksanını mükemmel bir şekilde taklit eder.
Herkes dikkatini kaybettiğinde, bileziğini Tom'un bileğine geçirir. Böylece paralı askere gerçek insan olduğuna inandırır. Laurent hemen gerçek Tom'u vurur ve onu anında öldürür. Bunun ardından Lincoln, Tom'un dairesine geri döner ve burada Jordan ile bir plan yaparlar. Bileşiği ifşa etmek ve gerçekliği bilmeyen tüm agnatları, kesimhanelerdeki koyunlar gibi özgür bırakmak isterler. Bileşikte, Merrick, Lincoln'un başçısının gerçek anılarını ve davranış kalıplarını almasının bir klonlama hatasından kaynaklandığını fark eder. Bu nedenle gelecekteki sorunları önlemek amacıyla son dört klon neslini yok etmeye karar verir. Ertesi gün, Lincoln, Tom kılığına girerek bileşike geri döner ve kolayca içeriye giriş sağlar. Dış dünyayı bileşik vatandaşlarından gizleyen holografik projektörleri yok etmek ister. Öte yandan Jordan, planına yardımcı olmak amacıyla kendini yakalanmaya bırakır. Bu arada, Laurent, Sarah Vordan'ın organ nakilleriyle hayatta kalamayabileceğini öğrenir. Merrick ile sohbet eder ve doktorun, yaşamları yaratabilen ve yok edebilen bir tanrı olarak kendini gördüğünü fark eder. Paralı asker, özellikle klonların hayatta kalma mücadelesini gördükten sonra, klonların tedavisi konusunda moral sıkıntıları yaşamaya başlar. İki adam konuşurken, birkaç alarm çalmaya başlar ve her şey kontrolden çıkar. Merrick, Lincoln'un holografik odaya doğru ilerlediğini fark eder ve hızla oraya koşar. Benzer şekilde, Jordan gizlice bir silah sokmayı başarır ve kendini serbest bırakır. Bodrum katına doğru ilerler, burada dört nesil agnat yakılmak üzere hazırlanıyordur. Laurent, kalbinde bir değişiklik yapmış olarak, ona katılır ve birlikte agnatları özgür bırakırlar. Başka bir yerde, holografik odada Merrick ve Lincoln yumruk yumruğa dövüşmektedirler. Doktor, daha büyük ve güçlü bir adam olarak üstünlük sağlar ve Lincoln'u boğmaya çalışır. Ama tam bu sırada kahramanımız yakındaki bir harpoon silahını görür ve onu kapmayı başarır. Sonra bir harpoonu doktorun kafasından geçirerek onu anında öldürür. Bu olayın ardından, klonlar özgür kalır ve dış dünyayı ilk kez görürler. Laurent, paralı askerlik hayatını bırakmış gibi görünürken, Lincoln ve Jordan Tom'un bir teknesiyle bir adaya doğru yola çıkarlar.